Levent arıyor.
Alo.
Şu an nerede olduğunu söyleyebiliyorum telefonun.
Harika, dinliyorum.
Beykoz sahilinde. İskeleye yakın.
Tamamdır, sağ ol.
Eyvallah.
Bulduk onu.
Hadi hemen bulalım.
Melisa frenle! Melisa!
Yok işte ya.
Bekle bir dakika. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya ben birini soracağım size de. Şu adamı gördünüz mü buralarda hiç?
Vallahi demin biri vardı ama o mu bilmiyorum ki.
Anladım. Ne tarafa gitti peki?
Hiç dikkat etmedim.
Tamam. Hadi kolay gelsin, sağ ol. Zafer. Onunla görüşmem lazım.
Nedenle görüşeceksin?
Ya ben değil, Selin görüşmek istedi.
Kıl payı kaçırdık mı yani şimdi?
Öyle görünüyor.
Ne yapacağız peki?
E hadi gidelim, ne yapacağız? Bakalım.
Ne oldu, bulabildiniz mi?
Yok, kaçırmışız. Bu telefonun yerini tekrar bulma imkanımız var mı?
Zaman alabilir. Ama arayacağım seni tekrar, tamam mı?
Tamam, telefonu bekliyorum, çok sağ ol.
Tamam, görüşürüz.
E hadi dönelim artık.
Ne? Güneş mi? Hemen geliyorum.
Benim o adamın yerini öğrenmem gerek.
Gittiğin yerde bulamadın mı?
Hayır. Hayır.
Tamam. Tamam, bir daha baktıracağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Peki bu senin için neden bu kadar önemli?
Benim için çok değerli biri var ve ona borçluyum diyelim.
Hmm. E o kişi bunu öğrenmek istiyor.
Kafası karışık.
Kafası karışık. Ama seninki net.
O öğrenmese bile ben öğreneceğim.
Tamam. Tamam. Peki bir de mesele nedir diye sorsam.
Sorma. Sadece bana tekrar yardım edecek misin onu öğrenmeye geldim ben.
Sen benden bir şey istediğin sürece ben sana evet demeye hazırım.
Güzel. Sağ ol.
Gidiyorum deme sakın.
E bu seferlik böyle olsun.
Siz ne işler karıştırıyorsunuz bakayım? Hı?
<laughs> Erkekler arasında.
Hı. Erkek meselesi yani. Mavi. Çok özlüyorum ben seni.
Ben de.
Anneciğim, iyi misin biraz daha?
İyiyim Nazlıcığım, merak etme.
Anneciğim yalan söylemesene. İyi görünmüyorsun işte.
Güzel prenseslerim, iyiyim ben. Merak etmeyin, toparlayacağım. Tamam.
Anneciğim keşke izin alsaydın ya.
Gerek yok.
Ya izin almak demişken.
Sırası mı şimdi kız?
Ne zaman sırası gelecek ya?
Hadi.
Anne ya yol boyunca hiç konuşmadın. Ne oluyor bir anlatır mısın artık? Yüzümüze de bakmıyorsun, gözlerini kaçırıyorsun resmen bizden.
Kızlar ne olur ısrar etmeyin ama konuştuk sizinle bu konuyu. Lütfen.
Tamam, o zaman ben konuyu değiştireyim. Anne ben sana geçen gün bir şey söyledim ya. Film teklifi dedim. Anne ben o film teklifinde onaylanmışım. Yani minnacık bir rol, ufacık. Eğer kabul edersen gerçekten derslerim hiç aksamayacak. Ekip Sapanca'ya gidecekmiş. Okuma provası falan varmış. Gidebilir miyim anne, ne olur izin ver.
Tamam Selin.
Ne yani? Şimdi gidebiliyor muyum?